Rammus altmış üç Family Work. Durumu var ama.
Yanına. Ya ver bana beğenmiyorsun.
Sen Novi atsana bana şeyi.
Kanka attım.
Oğlum oyunun sesim fazla. Dur onu beni ananı sikip attım. Wow! Ananı
Oldu lan.
Ne geldi?
sikip safir geldi.
Ne safiri?
Oğlum bir de safir geldi. Onu tek attım.
Bakayım.
Ananı sikeyim, bıçak geldi.
Ananı sikeyim.
Onu tek
Ananı sikeyim,
Gamma
attım.
Ananın
çoğaltıcı.
harbiden safir geldi.
amına koyayım senin ben.
Gamma çoğaltıcı bu pahalı olabilir.
Lan sana dedim ki şu
Kaç para baksana.
Oğlum ben ne bileyim anlamadım ki.
yayınını ver.
Hiçbir şey anlamadım.
Ananı götünden sikeyim. Kaç para kaç
İlk
Oğlum hiçbir şey
para kaç para?
kasada tek attı.
anlamadım.
Parasına bak, parası önemli bizim için.
Hiçbir şey anlamadım.
Parasına bak.
Oğlum pahalı olabilir bu.
Yemyeşil, yemyeşil,
Bak
Oğlum bu o
yemyeşil.
fabrikada yeri çıkmış.
pahalı olan mı lan bu?
Ya Bobby olmasaydı keşke.
Sana bir şey diyeyim mi? Celt.
Niye Bobby kanka ya?
Dur bakalım.
Ananı sikeyim Emerald değil ya.
beş yüz dolar. Ananı sik. üç, altı, dokuz, on üç, on beş milyon.
Abi bir incele yapsana, incele yap, incele yap.
Ananı sikeyim.
Çok iyi abi.
Oğlum böyle bir şey olabilir mi?
İncele yap, incele yap.
Abi bu yayıncılar kazanıyor ya.
sıfır sıfır yedi sıfır sıfır yedi sıfır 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 yedi.
Lan incele yap. Amına
Bu niye orta ortası niye böyle bunun ortası?
Ananı sikeyim. Flow da çok iyi.
Oğlum böyle bir şey var mı ya?
Yalanmış ya.
Üstüne baksana, tam yemyeşil olsa var ya.
Vallahi yalanmış.
Oha. Oğlum böyle bir bal var mı?
Vay orospu çocuk.
Harbi orospu.
Oğlum nasıl bir şans?
Oğlum senin ben götünün damarını sikeyim.
<laughs> Amına kodum ilk kasadan açtı.
Oğlum ben Kaan ne oldu? Hani benim hesap cırıptı yarra.
Ya kanka ya.
Açıldı.
Sus ya. Moralim çok bozuk ya. Ben de ben bugün hissediyordum, gitti sana çıktı amına koyayım.
Eyvallah kardeşim, böyle direkt karla başladık. beş yüz dolar.
Abi C S'yi kapataş yapıyorum, oyunu başlatma.
Aa, durun lan size sürpriz yapayım mı? Aa, diğer saat girişe vereyim mi lan bunu?
Çek.
Ondan ne sikişim yalan. Abi de iki yüz dolar ha. Ya bunu ya bu.
Bu çocuk var ya büyük gerizekalarda.
Oğlum bekle bir şey diyeceğim.
Beynimi yedi ya.
Aa, spor sen mi kurdun la bir?
Evet abi.
Tamam Kaan ikinci sıra doğru mu?
Evet doğru.
Doğru doğru oraya abi.
Ee, Beko üç doğru mu?
Doğru.
Doğru.
Arda?
A dört yanlış. Neyse Ömür var ya.
Doğru.
Tamam go.
Sen abi şey hatırlıyorsun değil mi?
Kelebek gelse çok
Bu
Ne?
pahalı kelebek.
bu bu yeşil emerald'lar ilk geldiğinde biz gene bundan çıkartmıştık amına koyayım. Kelebek yayını.
Doğru
Evet ilk gün
Anasını
amına koyayım doğru.
çıkarmıştık
siktiğimin yanında. Ya
Ama
hatırlıyor musun?
ilk gün çıkardık.
sana bir şey diyeyim mi? Oğlum canım bir şey var ha. Hani böyle senin gizli kafası var amına koyayım.
Bir tane daha gelirse bu arada götümü parmaklayabilirim.
Öldü abi, diğerleri benim içinde.
Tüneli vurdum.
Hamit'te ne yok? Oğlum adama cırbe ya.
Tünel tünel.
Biri sağda.
Bir tünel bir sağ.
Dur yavaş ol kan bekle. Tam bekle ben yükselteceğim.
Tam tünelden çıktı. Tüneldeymiş hala.
Aldım onu aldım onu.
Nice. Tüh.
Güzel. Kan bu kutuda açmam bekle. Kutuda açacağım.
Abi kapıda M dört var.
Lan rakam verin lan bana rakam ver rakam.
İslam kapıda M dört var. M, M dört al İslam, yanındaki M dört al.
Ya sikerim hem nereden amına koyayım ya.
Tamam.
Ben şu an makinayım.
Arkadaşlar A W P görürseniz almayın.
Deneme yok. Bir deneme yok. Bomba atsam kafasını.
Ama mitten alem yok.
Ben daha.
Adam biri şey bu varilin yanında, biri varilin yanında.
C dört düşüyor, C dört.
Ahmet elli sekiz üç numara acil.
Ya one tap attı. Vurursunuz ha half. Helal.
Düşürelim mi? C dört düştü ama.
Koşun bence.
Bomba burada.
Çok güzel, mora bozmayıcı. beş yüz dolar
Tipo benim şuraya
Al şunu adamı.
artıdayız.
boostlasana.
Abi ben middeyim. Beko adamlar A'dan geliyor. Geliyorum yanına. Nereye kutuyor mu?
Şey boostlasana şuraya.
Aa, Emin Atlat böyle dokuz numara yedi sekiz dokuz acil.
C dört'ü nasıl göreceğim be oğlum buradan?
Alır.
Çıkarsa yarısı senin.
Adam bana adam bana face oyna diyor.
Ha bunu vereydi bu arada.
Mid gelir mi lan midden?
Gelir gelir abi.
Aa, Volkan yedi numara.
Gelemez.
Sen eş kanks. Dur baksam şimdi.
Ha geldi T bir.
On üç açar mısın şekerim?
Tamam canım atsam şimdi. Tamam demin pısak beş yüz elli dokuz dolar. Tamam beş yüz elli dokuz dolar. Aa, hala beş yüz elli dokuz dolar.
Yok.
Oğlum burada bin üç yüz dolara satılmış. Ama bunun bandı beş yüz elli dokuz dolar beş yüz dolar arası. Beyler ben A W P çektim
Alarda.
Biraz.
ağzından.
Evet.
Abi mid sen mi?
Mid'de kanka ya.
Ha.
Ne kadar kötü oyuncusun ya Split'e.
Oh.
O ne oğlum anayına mı? Oğlum abi fena vurdu.
Abi rica etsem on sekiz açar mısın?
Hasan'ım e, şu an e, yedi yazabilirsin.
Abi yedi açar mısın, seviliyorsun, iyi yayınlar.
Ama yazıyorum görmüyorsun ki abi. yedi kere yazdım amına koyayım. Sonra sakın on sekiz diyorsun.
Vallahi görmedim onu.
Bir daha yazayım bak.
Gördüm. Ben gördüm.
Tamam yedi numara yazsam.
on sekizi gördün mü?
Sen kaç istiyorsun benim anlamadım ki.
on sekiz.
yedi, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Ananı.
Heh. Çözlerim canım şimdi zanlanma zamanı.
Geldim mi on sekizden?
Hasan'ım gelmedi be.
Bay bay.
Ele aldılar mı? Vay amık ya.
Oğlum adam bana vurdu bu arada. Yemin et. Sen attın değil mi amına kodumun piçi?
Nasıl ya?
Yapma bu oğlum Allah.
Aa.
Beşi aç çıkmazsa beni siyeyim.
Ya alamını al açtım beş.
Ya bana güven aldım eli.
Ne var lan morculdu amına koyayım. Sen eş kanks. İsa söyle.
Beş numara açar mısın abi?
Tamam dur açsam.
Bir rampa değdi lan. Side'da. Bu ne lan?
Daha sana beş numara. Amına koyayım beşine ne var ya?
Abi bir de on bir açar mısın?
Tamam bir dakika senin son on bir atacağım. Ne haber bunu vereydim ben. Aa, Zireksim asa on bin numara. yedi, on dört, on üç, on üç, on. Ah.
Amına götünü sikeyim.
Oy.
Bir molotof attın amına koyayım sen.
Yalan sana bir flash attı beni siktirdin amına.
Ben seni mi file siktirdim?
Kanka sen attın onu bu arada.
Hayır seni mi siktirdim?
Merkaneli sen beni siktirdin oğlum.
Tamam be söyle.
yedi, on dört, on üç, on üç, on bir, on dokuz. Al.
Lan bir A W P atsana be kardeşim.
Kanka atamam ki. Anca bu.
beş K var.
Dur lan Tuna atacağım dur.
Hiçbir şeyim yok ki.
Ha, bomba olarak.
Aha, yo zırh olarak.
Lan ben atardım lan.
Bunun benim param yok ki. Ben yine fakirleştim.
Hiçbir şey alamıyordum yani.
Ağzı yok, ağzı yok. Hele spor.
Oğlum adam hala Dark'ta.
Ya bomba bende lan.
İslam var karşıda amına koyayım ya.
Ananın amı.
Dur dur adam geçsek ağzına dur. Ağzı yok. Açılıyorum ben X aldım.
Bir tane var burada. Bekir abi gel gel.
Ha bir X aldım, indirdim aşağı.
Tam sıkacağım vuracağım gel.
Soluna dikkat et, soluna dikkat et, arkana dikkat et, arkana, soluna dark'a dikkat et.
Açılacak smoke gel yanıma. Görüyorsun. Dur lan.
Ya öldü tamam.
T B Z A W P o.
Şu arkanın canı yok. Ha bu sözün A W P'sini alacağım.
Oy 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 bir can.
Sen eş kanks.
Rampada, rampada İslam.
Tam söyle numaran. Tamam hadi baksana.
Amcıksın sen sekiz aç dedim
İslam at tünele gitti tam. El gidiyor.
Al sen sekiz.
Birebirsin İslam'ım.
Sattı ama.
Al sağ sekiz falan
Sana bir şey bıçak geldi adama tek at.
İslam, İslam uzun da geliyor İslam.
diyor kanka. O ses senin götüne girsin sapından amına kodum gerizekalı.
Sağ sol sağ sol.
Sağ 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 önüne gelecek.
Sağda uzun uzun ha ha orada.
Sağ akışa.
Ya ra random random vuruyor ya.
Aa, Enom Enner Mındır sıfır altı iki numara.
Adam random önüne geliyor ya.
Ah. Ha kasa geldikten sonra daha bir şişim gelmiyor bu
Ben S S C oynayacağım.
Bekir abi altı.
arada.
Spo, Spokana şey var ya, M dört var ya.
Baksana amına. Senin bana bağlat.
Artmana gerek yok lan oğlum.
Pompalı pompalı. Pompalı ver pompalı.
Hani ko amına.
Bekle ben. Ben A W P vuracağım zaten ya dur.
Abicim adam A K ile vuruyor beni ya.
Ben ağzını aldım. Tribber.
Ya sikerim ha.
Ba oğlum. Oğlum benim adamın içine geçiyor. Niye? Onun bana F P S drop var ha. Ya sikere F P S drop'unu amına.
Geldi lan. O.
Enes kötü teşi yedi numara al amına.
Oğlum adama üç mermi at.
Allah açtım yedi amına al. Bu yedi de ne var amına al.
Al Spo.
Al sen yedi amına götürücüsün.
Abine nasıl Muhammed.
Şirin baba üç numara acır.
Flash attım abi bitti.
Ne bunu ver de ya. Ay yüz verirse kafi var. Yusuf dört yüz otuz bir dört numara acır.
Bitti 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 bitti.
Oğlum gelecek mi amına koyayım anlamadım ki.
Sattı.
Aa, Liquid D F L on üç numara yedi
Ya belki dedim ki. Beko vurur.
Kanka ben görmüyorum.
on dört on üç.
Kanka hiç göstermeye gerek yok. Bomba sende.
Ne sen nasıl attın oğlum orada öyle mal gibi?
Ha bu e, klipler fullendiyse klip alınmıyor herhalde şu an. Yani modların alması lazım. Anam yayını izliyor amına kodumun oğlu.
Kanka de ne diyeceksin sen de.
Tam bekle.
Arkan yolunda.
Ulan amına kodumun oğlu azkana baksana. Diyorum şişenin fiyatı beş yüz elli dolar. beş yüz dolarla beş yüz elli dolar. Ama filotu çok iyi. Oğlum bu para etmiyor ki.
Arda amına kodumun oğlu.
O neyine baksana amına.
Tokat atma şu mouse'a.
Ha bir lira bile etmez amına koyayım.
Bozulur.
Bu arada fena satıyoruz ha.
Tamam.
üç dolar amına zar.
İslam adam ağzına verdi. Adam ağzına verdi.
İslam şu oyuna odaklan da.
Tamam okey ben okuyorum bekle.
Alak.
Müziğimi açtım. Adam midden A W P adama ben yetmiş ile yetmiş beş arası vurdum ha.
Bir yerden attı da görmedi Kaan.
Kaldı abi. P dört kaldı.
Az önce yavaş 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 dur. Tamam risk almayın risk almayın.
Kim bitti o?
Bu ne oğlum ya? Çıldıracağım.
Hayır midden B'ye yürüdü.
Helal olsun.
B tek.
Adam bir ağzım be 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 go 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 go.
Oğlum sap. O ne lan?
Öldü mü lan o?
Dur dur risk alma risk alma ben adamı ha bu şere sıkışırız
Öldü.
Su atlayacak kafalarına
ama.
Ananı sik.
bekleyin. Su atlayacak kafalarına.
Akan son saniyede girdi.
O ne oğlum adam buraya ayım alıyor.
Hile. Hile hile hile. Ya hile ya ghost.
Anasını siktimin evlat. Oğlum adam buraya bakıyor ya.
Bakıyor bakıyor Kaan abi sana bakıyor. Yakın.
Ha Beko bakıyor oradan amına kodumun oğlu. Aile ya.
Ha ananı sikeyim ya.
Hile hile bu arada.
Quit mi?
Adam açık ya daha oynamayayım salla amına. Adamlar ile
Bu arada adamlar
Ananı sikeyim orası.
orospu evlat.
gerçekten hileydi onu size söyleyeyim de.
Görüyor muydu?
Hay adam üzü üzü.
Aha.
Anama direkt ayım almış suma açmış bekliyorum amına kodumun oğlu.
Orası.